Adem ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum Nevin?
Niye kapatıyorsun kendini böyle bana? Neden korkuyorsun?
Hiçbir şeyden korkmuyorum Nevin. Neden korkacağım?
Ben seni bilirim. Sen kafanı bir şeylere taktığında böyle sessiz olursun. Hani bizi neden korumaya çalıştığını bilmiyorum ama bence hata ediyorsun. Ben senin karınım.
Haklısın.
Sen, senin ne işin var burada? Ha ya biri görseydi seni? Niye geldin buraya?
Çünkü gelebiliyorum.
Tamam boş boş konuşma.
E ne yapalım, masal mı anlatalım? E tamam. Bir varmış, bir yokmuş. Kötü kalpli kraldan kurtulmak isteyen mahzun ama biraz sinirli prensesimiz sahneye gelir.
Umarım boşuna gelmemişsindir. Şu numara kime aitmiş bulabildin mi?
Ya nereden bileyim, kayıt yok, bir şey yok. Maniye ben polis miyim?
E o zaman niye geliyorsun? Ha senin için eli kolu uzun demişlerdi. Bir polis arkadaşı falan yok mu?
E ya var da böyle kıytırık işler için kredimizi harcayamayız. Kusura bakma bacım.
Ha, kıytırık iş. Senin ne yaptığını biliyorum diyor. Bizimle ilgili bir şey öğrendiyse ikimizi de ilgilendiriyor. Farkında mısın?
Bak burası çok önemli. Eğer bu şahıs senin ne yaptığını biliyorum diyorsa muhtemelen ne yaptığını biliyordur. <laughs> Ya Yasemin Hanım, bak sana söylüyorum. Bu iş yokuş aşağı gidiyor. Battık batacağız ya. Kimdir necidir o? Ne yapacaksın sen ya? Onunla uğraşacağına para işini çöz. Bir an önce meftah olun. Sonra kim sana karışacak?
Anlaşmamızı bozdun. İki katı fiyat çekiyorsun. Ben iki günde o kadar parayı nereden bulacağım?
Ya eyvallah. İki günde bul demiyoruz. Ama biz de neyi beklediğimizi bilelim değil mi hocam? Kafanda bir şey var mı? Projen nedir?
Bir şeyler düşünüyorum işte.
Anlaşıldı. Yani yine bize zaman diyoruz. Ya bacım bak kurban olayım. Elini biraz çabuk tut. Vakit nakittir. O mesaja gelince Eğer bu hıyar senin ne yaptığını biliyorsa sen bir açık vermişsin demektir. Ya kimse kim bu saatten sonra haski bulmuşuz, haski bulmamışız ne fayda? Önemli olan kim olduğu değil, ne istediğidir.
E ben de onu çözmeye çalışıyorum ya, onu öğrenmeye çalışıyorum.
Hah işte. Ya da hiç öğrenemeyeceksin. Bir an önce para işini toparlayacaksın. Yeni hayata yelken açacaksın. Senin mesajın da çok affedersin telefonu elinde patlayacak. <laughs> Hey, haydi sil mesajı.
Evet. Yumurtalar nasıl olsun? Omlet mi yapayım, haşlayayım mı?
Günaydın. Kolay gelsin.
Günaydın Fatih.
Günaydın.
Buyurun.
Ah, simit mi aldın bize?
Simit aldım.
Hem de sıcak mı?
Sıcak ama daha sıcak gelişmeler var sizin için. Evde kıyamet kopmadığına göre haberdar değilsiniz sanırım.
Ay bir düşemedik şu manşetlerden, görüyor musun?
Ne?
Ne olmuş? Kim ne demiş yine bakalım.
Yasemin Hanım.
Çok güzel çıkmış ama baksana şuna. Bakayım nerede?
Aç aç bakalım ne
Dur bakayım.
Hmm,
demiş.
Şurada bak.
göstersene.
Bak. Hı, burası.
Aa, ay ne sanıyor bu Yasemin Hanım kendini acaba? Ya nasıl böyle bir şey söyler Gökçem'e?
Ay elbise çok yakışmış ama ben çok beğendim. Baksana. Çok beğendim ben.
<clears throat> Bence bu elbise sana da yakışır gayet.
Defne ne var sabah sabah ya? Beni bu saatte araman için rüyanda falan görmüş olman lazım.
Rüyamda değil de Cici annenin röportaj verdiği dergide gördüm Gökçe.
Ne dergisi be?
Oha! Kızım senin haberin yok mu Yasemin'in söylediklerinden?
Yo, ne söylemiş ki anlatsana.
Dur kapat o zaman. Linkini atıyorum sana, kendin okursun.
Okey.
Ah Gökçe ya.
Ne? Ne diyor bu ya? Yasemin, Yasemin, Yasemin.
Yasemin! Neredesin Yasemin?
Gökçe?
Yasemin! Hepsi üvey kızımın uydurması. Bu laf sana bir yerden tanıdık geliyor mu acaba? Ha? Yasemin konuşsana. Bak sana çok basit bir soru soruyorum. Hepsi üvey kızımın uydurması. Dedin mi demedin mi?
Gökçe babanın bu olanlarla alakalı tavrını biliyorsun. Hani bu olaylar, bu tehditleri...
Ha, sen de beni harcadın yani.
Araya falan girsek ne yapsak?
Nasıl yaparsın sen böyle bir şeyi? Nasıl yapabilirsin?
Sen karışma. Lüzum görürsen ben girerim.
Dikkat çekmek isteyen sorunlu üvey bir kız yarattın kendine. Gerçekten mi ya? Gerçekten sen bunu nasıl yapabilirsin?
Gökçe? Ne oluyor kızım? Dışarıdan duyuluyor sesi. Ne bu patırtı?
Baba, sevgili karın röportaj vermiş hem de ne demiş biliyor musun? Bütün bu tehdit meselesinin hepsinin benim uydurmam olduğunu dikkat çekmek için yaptığımı söylemiş. Baba şaşırmadın mı? Kendi öz kızını yalancı çıkarttığı için kızmayacak mısın ona? Biliyordun.
Yasemin'in röportajı vermesini ben söyledim. Neler söyleyeceğini de.
Beni bu kadar kolay harcayabildin gerçekten. Senin için şu kadar değerim yok değil mi? Bravo sana.
Mesbe Hanım, elinizden acı bir kahvenizi içerim.
Hemen efendim.
İzninle.
Dün gece nerede olduğumu sormayacak mısın bana? Belki aldattım seni. Belki karımdan göremediğim ilgiyi, aşkı başka yerlerde aradım.
Keşke bulabilsem.
Keşke. Onu ben de çok istiyorum da olmuyor. Olmayacak. Senin yerini kimse tutamıyor.
Timur Bey, e, Bekir sizle konuşmak için çalışma odanızda bekliyor da ona haber vermek için gelmiştim.
İzninle.